Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademi'de Milli Edebiyat'ın birinci videosunu, birinci konusunu anlatacağız sizlere. Şimdi Milli Edebiyat'a girmeden önce edebiyatımızı bir anlamaya çalışalım. Mesela şu şiire bakalım Tonguç'um. Uzak ve mai gölgeli bir beldeden cuda kalarak bu nefyü hicre mebbet bu yerde mahkumuz. O belde durur menatıkı dücüseyi tahayyülde.
Hocam çok duygulandım.
Çok duygulandım ama hiçbir şey anlamadım. Ama şuraya bakalım. Güzel değil Türkçe bize, başka değil gece bize. İstanbul konuşması en saf en ince bize. Şimdi bu daha güzel değil mi?
Hocam bu daha güzel.
İşte bu Ahmet Haşim'in şiiri. Bak yukarıdaki o belde Ahmet Haşim'in şiiri evladım. Ahmet Haşim Fecrati döneminde ağır bir dille aruz ölçüsüyle yazıyordu. Serbest müstezat nazım biçimini kullanıyordu. Bu ise Ziya Gökalp'in şiiri. Şimdi bu ise Milli Edebiyat döneminde hemen hemen aynı yüzyıldalar. Peki bu kadar ağır bir dilden hemen hemen aynı yılda bak aynı yılda 1-2 yıl var aralarında. Bu kadar ağır bir dilden bu kadar sade bir dile geçmelerinin sebebi ne olabilir sence Tonguç?
Hocam topluma kulak vermeleri.
Aynen 1911 yılında Balkan Savaşları çıkacak. Balkan Savaşları ile Osmanlı toplumu çok büyük toprak kaybedecek ve bizimkiler de diyecekler ki ya yeter artık. Arapça, Farsça, Fransızca hepsini atalım ve pırıl pırıl bir dil doğuralım diyecekler. Kim diyecek bunu? Milli Edebiyatçılar. Yani Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem. Tabi bunların başka yardımcıları da var. Bu olay 1911 yılında gerçekleşecek. Nerede gerçekleşecek? Selanik'te. Genç Kalemler Dergisi çıkarılacak ve Genç Kalemler Dergisi'nde Ömer Seyfettin'in yazdığı Yeni Lisan adlı makaleyle Milli Edebiyat başlayacak. Ne diyecekler Yeni Lisan makalesinde? Artık dilimizdeki yabancı sözcükleri atalım, İstanbul Türkçesini kullanalım, milli konuları işleyelim, halkın şiirini yazalım, hece ölçüsünü kullanalım ve asla ve asla edebiyatta eğer Türkçeleşmiş olanlar hariç yabancı sözcükler varsa onları kullanmayalım, kendi özümüze dönelim diyecekler.
Oh be hocam, oh be hocam.
Tamamen pırıl pırıl bir Türkçe doğacak. Ta o halk edebiyattaki Türkçe'ye geri dönüyoruz. Tabii Milli Edebiyat'ın şiirine baktığımızda öncelikle 3 tane ana akım görüyoruz. Beş hececiler, Nailer ve Nev Yunanilik. Beş hececileri zaten Cumhuriyet dönemine gelince ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Bunlar hey off diyorlar. Dikkat et, bunu 5 tane olduğu için üniversite sınavında da 5 tane seçenek olduğu için sorabiliyorlar. 2 kez sormuşlar. Aşağıdakilerden hangisi 5 hececilerden değildir veya hangisi hecenin 5 şairinden biri değildir demiş. Hey off diye kodlayabilirsin veya başka türlü kodlayabilirsin. Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon ve Faruk Nafiz Çamlıbel ki işlerinde en büyüğü Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. Anadolu'yu yurt sevgisini hece ölçüsüyle sade bir dille anlatacaklar. Beş hececiler esasında Milli Edebiyat şiiriyle Cumhuriyet dönemi arasında bir köprü vazifesi görüyorlar.
Halay mı çekiyordu hocam bunlar?
Evet, Anadolu insanı hoba haydi halay diyecekler. Nailere baktığımızda ise ulusal geçmişe döndüklerini, Mevlana ve Yunus Emre etkisini yazdıklarını göreceğiz ama bunlar fazla tutunmayacak. Böyle dönüp kaybolup gidecekler. Nev Yunanilik ise eski Yunan edebiyatını örnek alan Yahya Kemal'i, Yakup Kadri Karaosmanoğlu ve Salih Zeki Aktay'ı görüyoruz. Yine bunlar da çok mühim değil. Fakat Milli Edebiyat şiirini esas ayırmak gereken, okuldaki, lisedeki sınavlarda da çıkan bu. Aynı zamanda üniversite sınavında sorulabilecek olan bu. 3 tane kısım var. Sade dil ve hece ölçüsüyle yazılmış şiirler, saf öz şiir, Halkın yaşayış tarzını anlatan manzumeler. Şimdi sade dil ve hece ölçüsüyle yazılmış şiirler az önceki şiir gibi. Türk yurdu uykuda ey düşman sakın, uyuyan ülkeye yapılmaz akın. Tan yeri ağardı, yiğitler kalkın diyen.
Allah Allah.
Evet, gaza geliyoruz. Ziya Gökalp'in böyle milliyetçi şiirleri. Sade dil ve hece ölçüsüyle yazılıyor. Bunların amacı toplumu harekete geçirmek ve milliyetçiliği, Turancılığı, Türkçülüğü savunmak. Ama saf öz şiir ise kalite. Böyle papyonla geziyorlar, kaliteli bir giyiniş.
Çok enteller hocam.
Entel ötesi yani bunlar. Gönlümle oturdum da hüzünlendim o yerde. Sen neredesin ey sevgili, yaz günleri nerede diyen Yahya Kemal tarzı böyle. Amaç yumuşak değil de amaçları saf ve güzel şiir yazmak.
Hafif yumuşak hocam.
Tamamen toplumsallıktan uzaklar, didaktiklikten uzaklar. Amaçları güzel şiir yazmak. Bir de Mehmet Akif gibi halkın yaşayış tarzını anlatan manzumeler var. Yani şiir şeklindeki hikayeler. Şimdi anlat bakalım, neydi senin hastalığın? Nezle oldun sanırım. Çünkü bu kış pek salgın bak. Böyle bir hikaye gibi gidiyor. Ara ara böyle didaktik öğütler de veriyor. Kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası demiş Mehmet Akif. Gördüğün gibi mükemmel yani, gördüğün gibi Mehmet Akif şov diyoruz.
Özlü sözler hocam.
Başka da bir şey demiyoruz. Mehmet Akif gördüğün gibi hem didaktiklik yapıyor hem de halkın yaşayış tarzını anlatıyor. İşte bu yani daha ne olsun değil mi?
Zaten İstiklal Marşı hocam yani.
Şimdi yeni lisancılarla başlayalım. Yeni lisancıların birincisi Ömer Seyfettin dostum. Ömer Seyfettin Maupassant tarzı olay öyküleriyle tanınıyor. Yani klasik öyküler. Sonunda heyecanla biten, acaba ne olacak diye olay örgüsünün olduğu, serim, düğüm, çözüm bölümlerinin olduğu Ömer Seyfettin öyküleri. Ömer Seyfettin tabii ki realist, yani gerçekçi. Hayatın gerçeğini olduğu gibi aktarıyor. Kesinlikle değiştirmiyor. Eserlerinde çocukluk anılarından, kahramanlıktan ve milli şuurdan, yani milli bilinçten bahsediyor. Ömer Seyfettin'in öykülerini ya da uzun öykülerini üniversite sınavında sorma ihtimalleri zayıf. Neden? Çünkü yüzlerce öyküsü var ve hepsi çok kısa. Kısa öyküleri de sormak yerine Ömer Seyfettin'in tarzını sorabilirler. Mesela üniversite sınavında çocukluk anıları, kahramanlık ve milli şuuru anlattığından bahsetmişler. Balkanlar bilhassa Ömer Seyfettin'in eserlerinde çok fazla yer tutuyor Tonguç'um. Evet. Devam ediyoruz ve yeni lisan makalesini Ömer Seyfettin yazdığını unutmayacağız bu arada.
Hocam, hocam hiç yorulmuyor musunuz? Çok güzel anlatıyorsunuz ya. Çok güzel anlatıyorsunuz.
Evladım, öğrencilerimize anlatacağız ki onların da netleri artacak ve hepsi vatana millete yararlı insanlar olacak. Öyle değil mi? Kimse bilgiden eksik kalmayacak inşallah. Bir de şunu unutma Tonguç'um. Diyelim ki bende bir bilgi var, sende bir bilgi var. Eğer bunu paylaşırsak ikimizde de ikişer tane bilgi olmuş olur. Anlatabildim mi? Biz bilgiyi paylaştıkça arttığına inanan bir insanız.
Hocam mükemmelsiniz.
Sen de mükemmelsin evladım. Şimdi Ziya Gökalp'e bakalım. Biraz doğrul bakalım. Ziya Gökalp ciddi bir adam. Türkçülük akımını sisteme bağlıyor. Esasında bu adam edebiyatçı değil. Bu adam toplum için edebiyat yapıyor. Bir sosyolog. Turancılık idealini, Türk mitolojisini kullanan ve toplumu Türkleştirmek isteyen bir adam. Bu adam ülkücünün en iyisi, en zirvesi.
Hocam ülkücü mü?
Çünkü bu adamla başlayacak. Esas MHP öyle parti ismi kullanmayalım ama o tarz diyebiliriz.
MHP yani.
Yani şöyle, onların da öncesine başlayan bu adam. Eserlerinde Turancılık idealini savunuyor, Türk mitolojisini savunuyor ve yepyeni bir sistem sunuyor. Türkçülük sistemini sunuyor. Esasında bunu Yusuf Akçura yapacak birazdan. Bu adamın eserlerine baktığımızda şiirleri Kızıl Elma, Yeni Hayat ve Altın Işık olduğunu görüyoruz.
Hocam nasıl ezberleyebiliriz ki?
Bunu şöyle bir şey yapabilirsin. Mesela hani bir tane meşhur bir tane markanın şeyi elma ya böyle hani.
Aa hocam, oha, Apple, iPhone.
Ya tamam abartma. Sen de bunun adamın da yeni bir sistem sunduğu için bir elma sunduğunu düşünebilirsin.
Hocam yanlış çizdiniz.
Orayı ısırmış normalde, ben abarttım yani ona benzemek istemedim. Reklam olsun istemedim Tonguç'um, beni sinirlendiriyorsun şu an kafa neyse. Şimdi kızıl bir elma var, tamam mı? Bu yeni bir sistem sunuyor. Diyor ki Türkçülüğün esaslarını, Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmayı, Malta mektuplarını, Türk derisini anlatıyor. Diyor ki haydi gelin Turancılık idealine katılın, Türk mitolojisini öğrenin, Türkçülüğü öğrenin diyor. Ve bunu da bir logo yapmış kendisine. Logosu da şu: kızıl bir elma. Bu elma yeni bir hayatı vaat ediyor ve arkasından da altın ışıklar saçaraktan Türkçülüğü sisteme bağlamaya çalışıyor diyebiliriz. Buna benzerleri başka yerde görebilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin. Mehmet Emin Yurdakul'a bakıyoruz. Mehmet Emin Yurdakul'un kim olduğu zaten soy isminden de belli. Zaten bunlar 1934'teki soyadı kanunundan sonra kendilerine bu tarz soy isimler alıyorlar. Yurdakul yani milliyetçi, milliyetçi, anlatabildim mi?
Of.
Şimdi milliyetçilik akımının şiirdeki ilk temsilcisi bu adam. Atatürk de bu adamı çok seviyor, Mustafa Kemal'de. Uzun ölçülerle hece ölçüsünün uzun kalıplarını kullandığı için söyleyişte düz yazıya yaklaşıyor. Bu da önemli bir eser. Eserlerine baktığımızda Turan'a doğru, Ey Türk uyan, Tan sesleri, Türk sazı, Ordunun destanı, Türkçe...
Oo.
Ne yapıyorsun evladım? Bu tarz şeyler direkt Mehmet Emin Yurdakul'un milliyetçi söylemini gösteriyor. Zaten Mehmet Emin Yurdakul'un da üslubu çok kaliteli değil ama içeriği çok net, çok milliyetçi. Aka Gündüz'e baktığımızda yeni lisancı olarak imparatorluktan ulusal devlete geçişi anlatıyor romanlarında ve öykülerinde. Tezli romanlarıyla halka mesaj veriyor. Yani milliyetçi olmalıyız, toplumcu olmalıyız, imparatorluğumuzu ulusal devlete geçirmeliyiz diyor. Kahramanlarıyla Ömer Seyfettin'e benziyor, milli bilinci yansıtan kahramanlarıyla. Sokağı edebiyatımıza yansıtmasıyla da Hüseyin Rahmi'ye benziyor. Yalnız Hüseyin Rahmi biraz daha üst kesimi sokağa sokmuştu. Fakat Aka Gündüz biraz daha alt kesimden de bahsedecek. Romanları da Bu Toprağın Kızları, Dikmen Yıldızı, Odun Kokusu, öyküleri de Türk Kalbi ve Muhterem Katil. Bu aynı zamanda oyuna da çevrilmiş. Mavi Yıldırım diye de bir oyunu var. Devam ediyoruz vakit kaybetmeden. Ali Canip Yöntem'e geçiyoruz. Ali Canip Yöntem de gene Milli Edebiyat şairlerinden biri. Yeni Lisan makalesine imzasını atanlardan biri. Milli Edebiyatçı ve şiirde geçtiğim yol.
Hocam bu ne ki? Nasıl ezberleyeceğim bunu?
Şöyle yol yöntem diye hemen aklına tutabilirsin. Yöntem, yol. Geçtiğim yol, Ali Canip Yöntem.
Aa.
Yol yöntem bilirsen Milli Edebiyat'a girersin Tonguç'um. Devam ediyoruz. Köprülü ile devam edelim. Fuat Köprülü 1890-1966 yılları arasında yaşamış. Tarih ve edebiyat tarihi alanında ünlü bir bilim adamımız. Yani bu edebiyatçı değil, şair, romanları, hikayeleri yok. Daha çok edebiyat tarihi alanında araştırmalar yapıyor. Hamdullah Suphi Tanrıöver'e baktığımızda da hitabet ve coşkulu konuşmalarıyla tanıyoruz. Zaten Hamdullah Suphi Tanrıöver şeklinde de bunu aklına tutabilirsin.
Hamdullah. Hocam hamdullah.
Dağ yolu güne bakan bu adam böyle çok güzel mitingler, konuşmalar, hitabetler, söylevler yapıyor ve halka milli bilinci uyandırmaya çalışıyor bu kongreler döneminde. Yusuf Akçura da esasında bir edebiyatçı değil, bir siyasetçi, politikacı. Üç Tarzı Siyaset adlı kitabıyla Türkçülüğü tam anlamıyla sisteme bağlayan bu adam. Türkçülüğün manifestosu yani bildirimi, Türkçülük nasıl olacak onu anlatıyor ve esasında en baba milliyetçiye Yusuf Akçura diyebiliriz. Şimdi ödüllü sorumuza geldik. Hangisi yeni lisancı olarak bilinemez?